Herkese selam. Bu videoda Jeffrey Dean Morgan'ın tweetlediği bir şey hakkında konuşmak istiyorum. 2023 yılında beklemiş olduğumuz spin-off'lardan birinde Isle of the Dead'de yer alacak olan Negan karakterini canlandıracak Jeffrey Dean Morgan, dizide hem kendi karakterinden hem de Maggie karakteriyle ilgili önemli ipuçlar veriyor. Hep beraber neler söylediğine bakalım. Söylediği şeyler kesinlikle dizi hakkındaki heyecanımızı arttıracak cinsten. Şimdiye kadarki The Walking Dead yan ürünleriyle ilgili Daryl dizisinin de duyurulduğunu biliyorsunuz. O dizide kesinlikle heyecan verici olacaktır. Bu videoda bahsedecek olduğum makale ile ilgili linki videonun açıklama kısmına bıraktım. Sizler de tıklayarak erişim sağlayabilirsiniz. O videoda neler yer alıyor hemen hızlı bir şekilde paylaşayım. Jeffrey Dean Morgan diyor ki bu Walking Dead yolculuğuna Negan olarak devam etmek için heyecanlıyım. Lauren Cohan'la çalışmaktan ne kadar heyecanlandığımı anlatamam ve sezonu okuduk. Aklınızı başınızdan alacak. Tekrar ediyorum. Aklını başından alacak. Muhtemelen onun burada bahsetmiş olduğu okuduğum olayı sezonun tamamını okumasından bahsediyor olmalı. Bu dizinin öncelikle birinci sezonla kısıtlı kalmayacağını ve muhtemelen ikinci sezonda geleceğini düşünüyorum. Çekimlerinin New York'ta olması, tekrar bir Rick bulmaya çalışmaları ile ilgili görselleri gibi çoğu şeyin hepsini kafamızda canlandırdığımızda kesinlikle kötü bir yapım olmayacağını ve heyecan verici olacağını düşünüyorum. Özellikle de bu diziye daha fazla rağbet gösterilmesi için ellerinde çok önemli bir fırsat var. O fırsatsa Comic Con. Burada bir şekilde Rick filmleriyle ilgili bir gelişme ya da bu yapımın Rick'i bulmaları adına önemli bir şey olacağını aktarmaları durumunda kesinlikle hayranlar bekleyişe geçecek ve rağbet gösterecektir. Bu dizinin heyecan verici yanlarından birinin New York'ta çekimlerinin gerçekleşecek olduğunu bildiğimiz için dizide belki bizlere Empire State binasını, özgürlük anıtını ve bu şehre özel pek çok ikonik şeyleri göstermesi bile kesinlikle güzel olacaktır. Bu gösterinin görsellerinin gerçekten harika olacağını düşünüyorum ve insanların onu seveceğini tahmin ediyorum. Bana nedense harika bir dizi olacakmış gibi geliyor. Daryl yan ürünü hakkında henüz çok fazla bir bilgi sahibi değiliz ama onun da güzel olacağını düşünsem de sanki bu dizi daha güzel olacak gibi geliyor. New York'taki zombiler, Negan ve Maggie gerçekten güzel bir hikaye, eğlenceli bir yapım olacağını düşünüyorum. Jeffrey'nin heyecanını bu kadar belli etmesinin de boş yere olduğunu sanmıyorum. The Walking Dead'in yenilenmesi, tazelenmesi için bir şey yapmaları gerekiyordu ve bence bu yapım bunun için önemli bir fırsat olacak. İnsanları yeniden heyecanlandıracak ve artık The Walking Dead'i yeniden sevmeye başlamaları gerekiyor. Bu yaz her iki şov için de çekim yapmaya başlayacaklar ki başlamış bile olabilirler. Yakında bu dizilerden yeni görseller ve sızıntılar da paylaşılacaktır. 2023 yılının Şubat ayında eğer ki bu dizi bir şekilde ekranlara gelmeyi başarırsa sezonun bitmesinin ardından Fear the Walking Dead'in de 8. sezonun geldiğini göreceğiz. Yeni yapımı görmek için ben de tıpkı Jeffrey Dean Morgan gibi inanılmaz heyecanlıyım. Sizler de bu konu ve bu dizi hakkındaki beklentilerinizi ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yayınlayacak olduğum yeni videoları kaçırmak istemiyorsanız sizler de kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.